Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu sizin de şu anda gördüğünüz gibi Awakening silahlar. Bu silahları yapmaya değer mi? Yapmalı mısınız? Ve ardından arkadaşlar bu silahları nasıl yapabilirsiniz? Size onu göstereceğim. Hatta bir tane şurada örnek silahımız var, Holy Staff. Bu silahı sizinle beraber Awakening hale getireceğiz. Ve ardından arkadaşlar bugün iki tane çekilişimiz olacak. Birincisi önceden sözünü verdiğimiz tier altı binek çekilişi. İkincisi bu efsanevi hale getireceğimiz Holy Staff'ı bugün çekilişte vereceğim. Yani en kötü arkadaşlar, şu anda bu silahın değeri bir nokta yedi milyona aldım ben bunu markette. Böyle sekiz yüz sekiz K yazdığına bakmayın, Martlock'ta satan yok. Bunu Awakening hale getirip güçlendirip isterseniz daha fazla satabilirsiniz. Ya da mesela dungeon'larda kullanabilirsiniz. Orası tamamen size kalmış. O yüzden gelin ilk olarak konumuzdan başlayalım. Awakening silahları yapmaya değer mi? Arkadaşlar doğruyu söylemek gerekirse Awakening silahları çok fazla paranız yoksa yapmaya değmez. Neden biliyor musunuz? Bakın şu Expert Fire Staff benim şu anda kullandığım sopa. Bunu ben üç milyona almıştım. Sadece yüzde dört nokta altı ability damage'i kazandırmak için ben yaklaşık yedi sekiz tane dungeon yaptım. Üstüne toplam iki buçuk milyon daha para harcadım. Yani toplamda beş buçuk milyon param gitti. Ve bunun karşılığında aldığım şey ise hani biraz daha gelişmiş sopa. Hani abartamıyorum bile ismini. Sadece sopa diyebildim. Şimdi görünüşü vesaire güzel. Bakın şöyle baktığınız zaman bayağı parlıyor falan ama verdiğimiz para alacağımız etki için çok düşük. Hem güçsüz demek istemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Mutlaka karşıma o silah O P kastığın zaman hayvan gibi olacak diyorsunuzdur. Gayet haklısınız da. Ama bizim için çok pahalı. Yani bunun yerine işte gidip tier sekiz üç bir silah alsanız, kullansanız yine aynı paraya gelir belki ya da yedi üç vesaire. Ama arkadaşlar bu silahlar biraz daha parası çok olan insanlar harcasın diye ya da şunun için olabilir mesela. Hani hiçbir zaman red zone'a gitmeyeceksinizdir. Silah kaybetmeyeceksinizdir. O zaman işte güvenli bölgelerde kullanmak için tier beş dört, tier dört nokta dört silah alabilirsiniz. Şimdi bu soruyu yanıtladığımıza göre şuna gelelim. Arkadaşlar bu silahlar nasıl yapılıyor ve nasıl geliştiriliyor? Şimdi silahı yapmayı size direkt şöyle göstereyim. Bakın dört nokta dört bir silahım var. Silahınızın mutlaka nokta dört olması lazım. Diğer silahlara yapılmıyor nokta üç vesaire. Ee, sarı şekilde parlıyor olacak. Bunu buraya koyuyorsunuz. Sonra oyun size ne istediğini söylüyor bu silahı Awaken hale getirmek için. Silah ne kadar yüksek değerse o kadar pahalı. Awaken hale getir diyorsun. Veriyorsun parayı. Bakın silahımız şu anda Awaken oldu. Uyanmış oldu. En başta bir tane trait seçebileceksiniz sadece. Sonra kastıkça daha fazla trait ekleyebileceksiniz. Bu trait'ler neler? Arkadaşlar rastgele geliyor trait. Siz bunu belirlemiyorsunuz. Ama üç tane seçenekten birisi geliyor. Yani mesela ability damage gelebilir. Fire Staff'ta gördüğünüz gibi. Maksimum can gelebilir. İşte daha fazla iyileştirme gelebilir. Bir ordu yetenek arasından seçip istediğinizi koyup bir de üstüne bunu geliştiriyorsunuz. Geliştirmek için ne yapmanız lazım? O silahın seviyesinde ya da daha üst seviyede mobları kesmeniz lazım. Yani mesela tier dört nokta dört bir silah kullanıyorsanız en az tier dört yaratıkları kesmeniz lazım. Tier beş ise en az tier beş. Tier sekiz bir silahı tier altı bir yerde, tier beş bir yerde kasamıyorsunuz.
Hatta şöyle yapalım. Bakın şimdi bu silahı biz Awaken etmeyi size gösterdik. Ben bu silahla arkadaşlar gidip biraz yaratık keseyim. Şuradan hem kendimize bir özellik seçelim. İlk kullanan arkadaşın sövmeyeceği bir tane özellik bulmaya çalışalım. Hem de o özelliği bir seviye geliştirelim. Çünkü özellik eklemek de arkadaşlar, bakın şu an altı bin beş yüz silver istiyor. Özelliği geliştirmek de çok fazla para istiyor bir yerden sonra. Birazcık insanlara yardım etmiş oluruz. Bu arada arkadaşlar bu silahı geliştirmeye giderken aklıma geldi. Corrupted Dungeon'larda bu silahları çok daha hızlı kasıyorsun. Neden bilmiyorum ama denedim biraz. Yani normal solo dungeon'lar felaket. Yani hiçbir attunement puanı yazıyor orada. Bakın şöyle size göstereyim. Şurada attunement puanı var. Bunu kasmamız lazım. Solo dungeon'larda o neredeyse hiç gelmiyor. Grup dungeon'ları deneme şansım olmadı daha. Yalan söylemeyeyim. Ama büyük ihtimal iyi geliyordur orada. Ee, bir de Corrupted Dungeon'larda iyi geliyor. Onun dışında normal moblardan da çok fazla gelmiyor ama biz birkaç tane öldürüp geri geçeceğimiz için çok sorun değil. Şu attunement puanı siz silah geliştirdikçe arkadaşlar artıyor. Bakın sağda iki bin seksen diye bir limit var. Mesela o limit benim Fire Staff'ımda elli bin falan. Silah geliştikçe o limit artıyor. Siz daha fazla kasıp şehre dönebiliyorsunuz. Ama şunu yapamıyorsunuz. Mesela biz bu silahı aldık şimdi. Bir gün boyunca dungeon yapıp işte beş yüz bin puan toplayıp tek seferde kasamıyoruz. Yani arada bir şehre dönüşüp silahınızı geliştirmeniz gerekiyor. Bunlar ufak dikkat etmeniz gereken detaylar. Mesela şu anda alıp biz bir grup dungeon yapsaydık bu silahla büyük ihtimal dungeon'ın daha ilk odasında puanımız dolardı ve boşu boşuna dungeon yapıyor olurduk. Evet arkadaşlar, biraz yaratık kestik. Şimdi bakın buraya geldim yeniden. Modify Trait'e geldim. Add Trait yazıyor. Buna basıyorum. Hatta şuna basalım, az puan gitsin. Bize üç tane özellik verdi. Oyun diyor ki daha az enerji cost mu istersin, daha çok defans mı istersin, daha çok can mı istersin? Benim en büyük sorun yaşadığım şey genelde enerji cost oluyor şifacılarda. O yüzden enerji cost seçeceğim. Yanlış bir şeyi seçtiysem alan arkadaş lütfen sövme fazla. Bakın bu silahı aldığım anda silah işlendi. Artık bu silahta garanti enerji cost reduction var. Bunu upgrade trait deyip eğer puanım olsaydı şurada gözüken parayı arkadaşlar geliştirebiliyorum. Benim şu silahtaki, hatta direkt şöyle göstereyim size. Fire Staff'taki ability damage'im de yine aynı oranda başlamıştı. Şu anda yüzde dört nokta altıya kadar geldi. Yani bunu yüzde beşe, yüzde ona, yüzde yirmiye kadar kasmanız mümkün. Ama kastıkça daha çok para istiyor. O yüzden yapmanız zor olacak. Şimdi silahı burada bırakalım. Mantığı bu kadar arkadaşlar. Yani yaratıkları keseceksiniz. Attunement puan toplayacaksınız. Bununla silahınıza en başta bir tane trait özellik ekliyorsunuz. Sonra upgrade ile trait'inizi geliştiriyorsunuz. Trait'i geliştirdikçe bakın şurada Legendary Rating yazıyor. Şu anda sıfır. Bu Legendary Rating'iniz artıyor. Legendary Rating'iniz arttığınızda ise bakın şurada ikinci trait'i açabiliyorsunuz. Sonra üçüncü trait'e kadar gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar normalden çok daha güçlü silahları beş dörtten normal bir beş dörde göre çok daha güçlü bir silahı, aynı şekilde dört dört için de geçerli, yapma ihtimaliniz oluyor. Ancak dediğim gibi yani genellikle yapmaya çok fazla değecek şeyler değil. Çünkü yapması çok pahalı. Benim tavsiyem sadece işte kaybetmeyeceğinizi bildiğiniz yerlerde kullanıyorsanız bunu yapmayı planlayın. Ya da mesela işte arkadaşlarınızla önce-, önceden dediğimiz gibi H C yapacaksınız mesela. H C'de kullanmak için olabilir. Grup dungeon'larda kullanmak için olabilir.
Ama onun dışında önermiyorum. Şimdi bu kadar bahsetmişken gelin arkadaşlar bakalım bugün bu Holy Staff'ı ve Tier altı bineği kim kazanıyormuş bakalım. Evet arkadaşlar, bu sefer herkesin ismini koymaya çalıştım. Hatta unuttuğum birisi varsa mutlaka yazsın, ismini iki kere yazacağım bir sonraki çekilişte. İlk başta Tier altı silah, pardon, Tier altı bineği vereceğiz. İkinci çekilişte ise efsanevi silahımızı vereceğiz. Şarkı başlatıyorum. Hadi bakalım kime çıkacak. Evet. Binek. Binek P U bire çıktı. Ben arkadaşlar P U bire yine oyun içerisinde yazmaya çalışacağım. Eğer kendisine ulaşamazsam çekilişi arkadaşlar bir daha offline'de çekip kazanan bir kişiye vermeye çalışacağım bineği. Boşta bırakmayacağız. Evet, şimdi bakalım efsanevi silah kime çıkıyor. Hadi bakalım. P Peo'dan ismini okuyamadım vallahi. Efsanevi silah da arkadaşlar Peo'dan'a çıktı. İki arkadaşlar ben ulaşmaya çalışacağım oyun içerisinde. Siz de beni arkadaş olarak ekleyip yazabilirsiniz. Eğer yine bu şekilde gelecekteki çekilişlere katılmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda isminizi bırakmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.